Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Ali Yancar. Çok sorulan sorular serimizin altıncı videosuyla sizlerleyim. Bu videoda cevaplayacak olduğumuz soruyu bundan birkaç gün önce Instagram hesabımda paylaşmıştım. Soru şöyleydi. YouTube acaba bana ne kazandırmış olabilir? Soruyu e, cevap için D M atanlar, yorum atanlar olmuş. Hocam başarılarının devamını dilerim diye güzel dileklerini, dualarını ileten arkadaşlarımız olmuş. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi soruya gelecek olursak, YouTube bana ne kazandırmış olabilir? Şöyle ki kanal an itibariyle yüz kırk yedi abonesi olan, e, bir kanal. Yani YouTube'un söylemiş olduğu şartları henüz yerine getirmiş bir kanal değil. Bu kadar küçük bir kanalda ne kazanmış olabilirim? Şimdi ona gelelim. YouTube bana kendimi ifade edebileceğim bir ortam kazandırdı. Kendini ifade edebilmek bir insana kazandırılabilecek belki de en önemli şeylerden birisi. İlgi ve yeteneklerinin ortaya çıkması için kendini ifade edebilmek çok önemli. Daha önceleri kitap yazarlığı, soru bankası, soru deneme yazarlığı gibi birçok alanda yazarlıkla uğraşmıştım ve YouTube videolarında kullanmış olduğum ders notları tamamen kendime ait ders notları ve çok sorulan sorular serimizde de cevaplamış olduğum sorular çoğunluğu velilerden gelen sorular ve bunları da benim kendi bakış açımı ve kendi eğitimdeki tecrübelerimi, görüşlerimi aktarmış olduğum videolardı. Videolarımızı bir tane, e, hocamız izlemiş ve ardından işte hocam birlikte çalışabilir miyiz filan ya da birlikte kitap projeleri, YouTube ya da online ders projeleri yapabilir miyiz şeklinde teklifler geldi. Kanalda da bununla ilgili bir tane video oynatma listelerinde mevcut. Şu anda da onunla ilgili görüşmelerimiz sürüyor. Çalışmalarımız, projelerimiz başladı diyelim ama kesin bir şey yok. E, karşılıklı olarak iki tarafta, e, birbirinden memnun olması lazım bir yola çıkmak için. Hocalarım da benden memnun olur, bana güvenirlerse güzel bir şeyler yapacağımıza inanıyorum. Fakat şu anda kesin bir şey belli değil. Kesin bir şey belli olduğunda da buradan paylaşmış olurum. Benim buradaki kendi ifade etmem, işte, e, çoğu kişi belki de eleştirmiş olabilir. Yani çok kötü yorum aldım birkaç tane. Yorum, o yorumları sildim. E, onların haricinde güzel yerlere ulaştı ve, e, belki de, e, ileride daha iyi başarılara gidebilmemiz için bir yol açmış oldu. Velilerimize her zaman söylemiş olduğum cümlelerden birisi de benim çocuğa kendini ifade edebileceği bir alan bırakın. Şimdi biz Öğretmenler, e, evde anne baba ebeveynler diyelim. Çocuğa kendini ifade edebileceği bir alan neredeyse bırakmıyorlar. Benim dediğim bölümü oku, e, işte ben doktor olmak istiyordum olamadım sen ol ya da işte e, bizim ev cadde üzerinde alt katta dükkanımız var oraya sana eczane açarız filan. Ya birçok şey duydum ya velilerden bu zamana kadar. Ya hocam işte benim öğrenciyle alakalı çocuğumla alakalı şu hayalim vardı. Ya belki de o öğrencinin yani o kişinin yapabileceği öğrenci olarak görmüyorum ben. Yani birinci sınıf öğrencisinde on ikinci sınıf öğrencisinde öğrenci olarak görmüyorum. Onlar gelecekte e, bir yerlere gelecek kişiler. Yani o geleceğindeki mesleğini ya da gelecekteki hayatın ona yükleyeceği rol için şu anda öğrencilik sadece bir basamak. Ben onun için öğrencilere öğrenci olarak değil de birer birey olarak yaklaşmayı daha çok seviyorum. Öğrencileri, çocuklarımızı kendini ifade edebilmesi için mutlaka bir kursa yazdıralım. Bu resim olur, müzik olur, spor olur e, ya da ne bileyim oryantiring sporu bu aralar çok e, böyle hem doğayla hem de e, yürüyüştür filan, akıl oyunları, yön bulma filan hepsi iç içe çok güzel bir uğraş alanı. Mutlaka ve mutlaka kendini ifade edebileceği bir ortam hazırlayalım. Bunun yanı sıra çocuk eve geldiğinde eline telefonu verip ya da bilgisayarı verip sessiz olsun ben keyfime bakayım şeklindeki veli tutumu da yüzde yüz yanlış olarak buluyorum. Telefon, tablet, bilgisayar gibi teknolojik aletler ne yazık ki bizi hazıra alıştırıyor ve kendimizi ifade etmeyi biraz daha geri plana bırakıyor. Yani burada şunu kastetmiyorum. Bu alanda, teknoloji alanında, yazılım alanında kendini ifade edebilip çok güzel şeyler başaran çok güzel gençlerimiz var. Yani baktığım anda lise çağında ya da üniversite çağında çok güzel yazılım üzerinde kendini geliştirmiş ve bu alanda kendini ifade edebilen gençlerimiz var. Onu kastetmiyorum. O işin e, ayrı bir boyutu. Benim dediğim oyun oynamak, e, video izlemek, yani video gereksiz videolar var, bir de gerekli videolar var. Yani gerekli gereksiz diye ayrım yapmak da ne kadar doğru olur bilmiyorum ama yani bir tane komik videoyu yani birkaç kez izleyebilir ama yani çocuk onunla eğlendi diye ya yüz kere de aynı videoyu izletmeyin. İşte yüz kere aynı videoyu izletip çocuk işte onunla susuyor dediğiniz anda yüz kere aynı videoyu izletince bu artık gereksiz bir video olarak algılamış oluyor beyin. Gereksiz videodan kastım bu.
Öğrenci geçen de ilk videoyu yayınladığımda yani nasıl motive olabilir? İşte orada demiştim ki yani bir uğraş alanı olsun. Mutlaka ve mutlaka kendini ifade edebileceği bir alan olsun. Şimdi siz belki de onun bilgisini ve becerisini o alanda yetersiz görebilirsiniz. Yani benim çocuğum var diyor veli. E hocam yan flüt kursuna gitti, eve geldi, e, başımızı şişiriyor. Yani tahammül edemiyoruz, göndermesek mi? Şimdi az önce benim YouTube olayında anlattığım gibi. Yani bu birilerine göre gerçekten başarısız olabilir ya da size göre öğrenci rahatsızlık verici ya da başarısız durumda olabilir. Ama ondaki yeteneği siz anlayamazsınız. Onu izleyecek olan bir tane hoca ya da e, bu alanda yetkin bir kişi diyelim, ondaki yeteneği ortaya çıkartıp onunla çok daha güzel şeyler yapabilir. Onun için benim çocuğum yani şu alanla uğraştırdık ama hocam başımız artıyor ya da ya futbola gönderdik bir yanını kırar gelir mi filan. Yani o oradaki hocalarımızın alacağı önlemlerle minimuma inecek bir ihtimal zaten bir yanını acıtması, bir yanını kırması. Futbol bu. Spor oyunlarında genelde böyle sakatlamalar olabiliyor. Kimse Allah göstermesin ama o bizim bilebileceğimiz bir şey değil. Oradaki hocaların bilebileceği bir şey ve onlar zaten önlemini alıyor. O konuda da rahat olalım. Dediğim gibi mutlaka ve mutlaka kendini ifade edebileceği bir alan olması öğrencilerimiz için yüzde yüz gerekli. Bir de köylerdeki ya da küçük yerlerdeki öğrenciler bu konuda biraz daha şanslı. Büyük şehirlerde biraz daha ben e, dezavantajlı görüyorum. Apartman hayatı e, ya da dışarıdaki kimseye güvenmeme durumu öğrencinin dışarı çıkıp oyun oynamasına ya da ne bileyim bir doğada koşuşturmasına ya da bir tarlaya gidip orada bir börtü böceği, bitkileri incelemesine engel oluyor. Küçük yerlerdeki öğrenciler bu konuda çok daha şanslı görüyorum. Çünkü bir, çevredeki kimseleri tanıyorsun. Ya ben alt katımı üst katımı tanımıyorum burada büyük şehirde. Ama küçük şehirdeyken biz böyle değildik. Tüm şehrin, yani Manisa Demirciliyim ben. Demirci'nin e, neredeyse e, bir tarafını ya ta- ben tanımıyorsam da mutlaka bir tanıdığım çıkar yani. Bizim iki taraf gibidir Demirci. Ya bizim tarafını e, ben çoğunun neredeyse tanıyorumdur. Yani kimin çok muhabbetim yoksa da ismini çok bilmiyorsam da ya bu şu köylüydü ya da şu arkadaşımın ya da şu eşimizin dostumuzun bir tanıdığıydı, akrabasıydı filan gibisinden mutlaka bilgimiz vardır. Ve kendimizi de çok net ifade edebiliyorduk. Mesela doğayla işleydik, arkadaşlarımızla oyun oynayabiliyorduk. Onun için büyük şehirlerdeki ebeveynlerde çok fazla yük düşüyor. Yani çocukla yapabileceğiniz bir etkinlik bulmak ya da çocuğu ilgi ve yeteneklerine göre kursa yönlendirmek, e, ders aldırmak diyelim. Bunlar çok kıymetli ve önem taşıyor. YouTube bana bunları kazandırdı ve bunları düşündürdü. E, velilerden gelen bu sorulara çok güzel cevap buldurdu. Mesela bu yönde de faydası oldu. Size teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.
İyi günler diliyorum.